Yine böyle bir Ramazan günüydü. Babamla markete gittik. Marketin kapısında bir kadın geldi babama, dedi ki Allah rızası için dedi bana bir ekmek parası verin. Babam ne yaptı biliyor musunuz? Market arabasını çekti. Al dedi, bu market arabasına istediğini doldur. Benim annem babam emekli memur. Baba dedim ya sen ne yapıyorsun? Belki dedim dolandırıcı. Belki seni dolandırıyor. Nasıl inanıyorsun ona? Dedi ki kızım bu benim vicdanım. Geri kalanı onun vicdanına kalmış. Ben kendim iyiliğimi yaparım. Gece yastığa başımı rahat bir şekilde koyarım. Eğer onun vicdanı dolandırıcılık yapmaya bu mübarek günde yetiyorsa o kendi vicdanıyla baş başa kalacak dedi. Başkalarının davranışlarına göre kendi davranışlarını şekillendirmemelisin dedi. Ve o gün belki de hayatımın en büyük derslerinden bir tanesini cebime koydum biliyor musunuz? Başkalarının davranışlarına göre kendi vicdanımı asla şekillendirmemeliyim dedim.